Şu anda İstanbul'dayız ve İstanbul'un ne kadar pahalı olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Kendimize on dolar limit koyduk ve bu on dolarla İstanbul'un birçok farklı yerine gidip gezeceğiz. Lafı daha fazla uzatmadan bir güne başından başlıyorum. Paramızı bozdurduk. on dolara altmış T L verdiler bize. altmış T L günün limiti. Bütün yiyeceklerimizi, transportation, her şey bu altmış T L'yle yapacağız. Şimdi Boğaz turuna doğru giderek yolda atıştıracak bir şeyler daha yapacağız. Çünkü kahvaltı yapmadık daha. Muhtemelen bir simit bir şey alıp ona da yiyecek. As we getting close to the thing, you're getting more windy. Boğaz'a ulaştık ve gerçekten muhteşem gözükür. Suyun karşı tarafında camiler, gemiler geçer, iki köprü arası gayet güzel. Gayet güzel bir şekilde güne başlıyoruz. Şimdi Boğaz turuna alacağımız yere doğru ilerleyecek bu yolu takip ederek.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Bir tane simit satıcısı bulduk şansımıza. Daha bir şey yemediğimiz için çok açım. Yani keşke paramız olsa gidip bir Türk kahvaltısı yapalım ama paramız limitli olduğu için bir simitle geçinmemiz gerekecek. Prices. Simitimizi aldık şimdi ama durup burada yemeyecek. Gemi hemen yanımızda. Boğaz turu alacağımız gemi. O yüzden direkt oraya gidiyoruz ve gemideyken yiyecek simitimizi. on beş geçe. Üsküdar, bir numara Üsküdar. Biletimizi aldık. yirmi T L kişi başı. Galata Köprüsü'nün tam yanında. Şimdi gemiyi beklerik, beş dakika içinde gelecek ve Boğaz turumuza başlayacak. That's Asia there. And that's Europe. And you're in between.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same.
Gemi turuna devam ederek ama çok rüzgarlı, o yüzden bayağı üşüdük yani, bayağı serin. Gemi turu boyunca kuşları beslemeye çalıştık, simit atarak ama gelmezler ne yazık ki. Geçen defa e, Boğaz turu yaptığımızda kuşlar bizimle birlikte gezerdi, onları beslerdik ama bu sefer ne yazık ki gelmezler. O kadar denememize rağmen hala daha gelmediler yesinler.
Gemi turu bitti, şimdi gemiden çıktık. Ee, ama bir simit kahvaltı için yetmedi bana. Zaten çoğunu Julia kuşlara attı. Şimdi burada balık ekmek yiyecek. Ondan sonra günümüze devam edelim. Teşekkürler. Is your fish and a bread.
Looks cool. That's a lot of bread.
You're gonna put lemon and salt and bon appetit. Aldık balık ekmeğimizi yerik şimdi. Julia için ekmek çok geldi. O yüzden üst ekmeğini çıkarttı. Kişi başı on beş liraya aldık. Balık ekmeğimizi gemilerin yanında afiyetle yiyoruz.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Balık ekmek yerine girmeden önce Julia bir yerde tatlı bir yer gördü, tatlı bir şey gördü. Onu denemek istedi. Şimdi o balık ekmeğini yerken gidiyorum o tatlıdan alayım kendine ki denesin. I got a surprise for you. Osmanlı lokması satardı. Julia geçerken gördüğü canı çekti. O yüzden gittim aldım kendine şimdi bir tane. Bir porsiyon aldık. beş T L. Ve yedikten sonra günümüze devam edeceğiz.
Yeah, it's nice. Really sweet.
Balık ekmeğimizi yedik. Tam yanında Galata köprüsü var. Onu gidip bir gezeceğiz hızlıca. Köprüde restoranlar falan var. Ona bir bakacağız.
It's very interesting. The people are fishing on top and <laughs> downstairs are fish restaurants.
They have fish and bread here as well. But I think it's more authentic to eat from the boat.
Yeah, it was cool boats.
And I be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place.
Gayet güzel bir köprü gerçekten. Burada bir sürü restoran var. Şişe açabilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Oturup bir şeyler içebilirsiniz. Ve karşınızda çok güzel bir manzara. Biraz daha pahalı tabii ki normal yerlerden ama kesinlikle ödeyeceğiniz miktara muhtemelen değer.
My tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Diğer tarafa gidip pazarlara gezeceğiz. Şimdi Mısır Çarşısı'na gidip orasını hızlıca bir gezip yolumuza devam edeceğiz.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
Mısır çarşısından çıktık ve Kapalı Çarşı'ya doğru ilerledik ama her taraf çok kalabalık. Yani caddelerde bile yürürken gördüğünüz gibi bir sürü insan var. Şimdi birazdan Kapalı Çarşı'ya varacağız.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on.
Köprüyü geçtiğinizde ilk Mısır Çarşısı var ve Mısır Çarşısı'yla Kapalı Çarşısı arası hep dükkan dolu. Yani burada rahatça bütün gününüzü geçirebilirsiniz dükkanları gezerek. Bazı caddeleri gerçekten çok dolu, bazıları sakin. Ona göre güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Şimdi Kapalı Çarşı'ya çok yaklaştık. Birazdan oradayız.
And I'll be running, possessed by a low, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Son birkaç saattir kapalı çarşıdaydık. Şimdi buradan çıkıyoruz.
What's the crowd there?
Let's go check it out.
Okay. They make a huge carpet of flowers.
Şimdi Sultanahmet Camisi'ne gidecek gezelim ama bu bölgede gerçekten çok güzel tarihi binalar var. Arkamda görebildiğiniz gibi Ayasofya Camisi var. Fakat oraya gidemeyiz çünkü girişi altmış T L. Zaten bizim bütün, bütün günün limiti altmış T L olduğu için oraya giremeyiz. Onun yerine Sultanahmet Camisi'ne gireceğiz ki beleştir. Orasını bir gezelim. When you stand next to it, you realize how big is this structure. Like you become really tiny compared to it. And that's what makes it really impressive.
Yeah, you look small.
Sultanahmet Camisi'ne geldik. Caminin yarısı um, construction altında, yenileme için kapatılmış. Ama gene de içerisine girip gezeceğiz. Buraya iki türlü giriş var. Bir eğer dua edeceksen oradan girebilir dua etmek için. Bir diğeri de e, ziyaretçi girişi. Onun biraz sırası daha uzun. Ama şimdi gidip oradan bir gezeceğiz. Gayet güzel içerisi fakat orta kısmı ne yazık ki e, yenileme için kapatılmış. Gördüğünüz gibi hep kartonlarla çevirdiler.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Girerken birilerinin sohbetine kulak misafiri oldum. Dediklerine göre bu bölgeye Ayasofya Meydanı denmesin diye, Ayasofya eskiden kiliseydi diye. O yüzden buraya Sultanahmet Camisi'ni yaptırdı ki bu meydana Sultanahmet Meydanı denilsin, Ayasofya Meydanı denmesi yerine. Emin değilim bu bilgi doğru mu? Aşağıya yorumlara yazın, bana bildirin. Gerçekten ilginç bir bilgi. Sultanahmet Camisi'nden sonra gezerken buradaki bu dikili taşı da gördük. Size bilgi vereyim dedim biraz. Bunlardan aynısından ben Roma'da da gördüm. Yani bildiğim kadarıyla Roma güçlü olduğu dönemlerde bunları Mısır'dan getirdi ki gücünü göstersin. Muhtemelen geçerken bir tane de İstanbul'a bıraktılar.
I be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall.
Bütün gün gezip bu video yaptıktan sonra şimdi Griftar'a geldik. A kapısı bölgesinde. Burada bir nargilemizi içecek ve güzelce manzarayı izleyelim Boğaz'ın.
Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding.
Umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Ben gayet güzel vakit geçirdim. Ve kanalımda insanlar lütfen abone olun. Ben YouTube'da en iyi bin kişiye ulaşmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye bye.